Mutlu akşamlar sevgili basketbol severler. Bu büyük maça az bir süre kaldı. Birazdan Bernabeu stadındayız. Yanımızda hocamız var. Nasıl geçecek bu maç sevgili hocam?
Bir kere el kol hareketi yapma bir. Maça gelince iyi geçecek. Murat! Aa, yani özel bir sistemde oynatacağız Murat'ı. Özellikle taktığı gözlükler onu gizli santrfor mevkinde zannediyorum 3-5-2 sisteminde gol yollarını açacak. Yani bir gözlük var. Bak Murat! Gözlükle.
Bu maçta Murat Evgin ne yapar diyorlar hocam?
Vallahi iyi yapar, ortaya bir omlet yapar, hep beraber yeriz. Ne diyeyim ben sana, böyle sorularla gelme bana.
Seyirci için ne diyeceksiniz?
Seyirci güzel yani, iyi giyinmişler. Özellikle abiye kıyafetlerle uyumlu bir yani haftanın ini olmaya aday. İn oradan in! Hasan! Murat!
Hey hey hey, Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Hey hey hey, Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Hey hey hey, Pınarbaşı vurma vurma Yar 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime alsam seni, sineme sarsam seni.